Hayatımda böyle bir anı yaşadım. Şöyle bir şey. Dedim ki ben ölüyorum.
Bitti artık.
Yok, ben ölüyorum dedim. Çok büyük bir korku yaşadım. Orada mesela ben ilk hamile kaldığımda ilkini doğurdum, kaybettim. İkinci ikizdi, ikisini kaybettim. Babamı kaybettim derken dedim ben bir problem <laughs> var bende yani, bir şeyler var. Yani çok bikinili falan pozlar veriyorum. O gördüğüm belki bir dönem baskının sonucu. Çünkü ben babamdan bir baskı görmedim.
Sevgili seyircilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, haberler.com'a hoş geldiniz. Haber Bahane röportaj serimiz her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de aralıksız bir şekilde devam ediyor. Ben Gökay Kalaycıoğlu. Bu hafta çok enteresan, çok özel bir isim bizlerle birlikte. Onu her zaman ekranlarda görmüyorsunuz. Aslına bakacak olursanız sektöre ait bir isim de değil. Ancak evlilik cüzdanına imza atmak çok büyük bir mutluluk. Ancak bunun aksi bir karar alıp da boşanmayla biten evliliklerde bazen şartlar sizi magazinel bir kimlik haline dönüştürebiliyor. Gonca Derin de bunlardan bir tanesi. Bugün haber bahane diyeceğiz ve Uğur Akkuş, Ebru Şallı, Gonca Derin Sarmalı'nın baş aktörü sevgili Gonca Derin'le konuşacağız. Bakalım içine düştüğü bu durumla, yaşadığı bu sorunda hayat hikayesiyle birlikte harmanlayarak arka sokaklarda neler varmış hep birlikte göreceğiz. Buyursunlar. Sevgili Gonca hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen yazı erken getirmişsin vallahi.
Ya evet, ben seviyorum yani.
İyi gittin
Kalın giyinmeyi sevmiyorum daha doğrusu.
tası tarağı topladın, Çeşme'ye yerleştin.
Aynen, Alaçatı'ya yerleştim. Yani aslında çok hani önceden düşünülmüş, planlanmış bir şey değildi.
Ha.
Tatile gittim. Dedim ben burada çok huzurluyum, rahatım, kalayım ve kaldım. Çok da iyi oldu benim için yani.
Neden kaçtın Çeşme'ye yerleştin?
Neden kaçtım Gökay'cığım? Aslında çok seviyordum İstanbul'u. Ben üniversiteye gelirken yani bütün tercihler sadece İstanbul'da hani.
Evet.
Ne olduğuna bakmadan sadece İstanbul'u yazdım.
Egeli misin sen?
Egeli değilim aslında, Amasyalıyım.
Ha. Hı.
İstanbul'a gelmeyi çok istiyordum yani, aşıktım. Ve çok da severek yaşadım bu zamana kadar. Fakat son yıllarda senin de bildiğin hani o olaylardan sonra ben iki günde bir ya savcılığa çağrılıyorum ya karakoldan polis arıyor. İşte burada biliyorsun şey de çok fazla hani adliyeler. Bir gün Beykoz'a gidiyorum, bir gün işte karşıya gidiyorum. Yani ben çocuklarımla ilgilenecek vakit bulamıyordum. Kendime ilgilenecek vakit bulamıyordum. Oraya gidince tatilde böyle bir rahatladım. Ya bir tane adliye var <laughs> biliyorsun. Şimdi bana dava açmak isteyen <laughs> adresi belli.
Adres belli en azından diyorsun yani.
Küçük bir yer.
Ha, gideceğim yer belli.
Aynen, küçük bir yer. Samimi bir yer. Çocukluğumun geçtiği yer gibi. Orada bana dava açan biri dahi olsa bir tane adliye var. Oraya gidip geleceğim. Mesela herkesi tanıyorsunuz. Çocuklarımın okuluyla da ilgilenme fırsatı daha iyi buldum.
Kaç yaşında oldu çocuklar?
Çocukların biri 9, biri de işte 7 yaşına girecek. Ben de öğretmenim biliyorsun.
7-9 büyüyor mu?
Aslında mesleğim öğretmenlik.
Hı hı.
Onlarla birlikte orada da aynı okulda çalışmaya başladım falan. Böyle çok aynen aynen.
Aa, çalışmaya başladın. Süper. Ne öğretmenisin Gonca?
İngilizce öğretmeniyim.
Aa, süper, şahane.
Evet, hem onlar için de yeni bir ortam, o alışma süreci iyi geçsin diye.
Hı hı. Hı hı.
Ben de başladım. Bana da çok iyi geldi. Çünkü çok seviyorum aslında mesleğimi.
Çok genç, peki bir şey söyleyeceğim. Çok genç yaşta bu kadar böyle bir sayfiye hayat. Tamam, Çeşme, Alaçatı, hareketli hayat. Ama yine büyük şehir, alışkın olduğun ve aslında macerasını sevdiğin büyük şehirlerle mukayese ettiğinde sayfiye.
Evet, hareketli açıdan.
Hani sayfiye bir hayat yaşamak için çok genç değil mi Gonca?
Sanırım bu son 4-5 yıl beni çok yordu. Yani ben çok böyle hani alkol falan kullanmıyorum ama gece hayatını dans etmeyi çok severdim. Hani gezmeyi, tozmayı ama bu son 4-5 yıl o kadar <laughs> yordu ki beni.
Hı hı.
Böyle buna bir ihtiyacım var bence. Biraz huzura ihtiyacım var. Yani çünkü ben hayatımda mahkeme görmemiş, dava görmemiş bir insanım. Öğretmen bir babanın öğretmen bir çocuğuyum.
Amasya'da mı doğdun?
Evet, Merzifon'da doğdum.
Hmm. Ne zaman geldiniz İstanbul'a?
İşte o 16-17 yaşında üniversiteyi kazanmamla.
16-17 yaşına kadar memlekette Amasya'da kaldın.
Evet, aha, oradaydım, orada büyüdüm.
Aa, kaç kardeşsiniz?
Beş kardeşiz, beş kız. Gerçi beştik yani birini kaybettim.
Öyle mi?
Evet, teşekkür ediyorum.
Ay canım, başın sağ olsun.
Yani işte üniversiteyle birlikte geldim. Şimdi de hayatım orada devam ediyor ama çok da plancı değilim yani yarın bir gün bakarsın belki şeyi okudum geçen Petek Dinçöz yerleşmiş ya Miami'ye.
Ha.
Yani benim de öyle bir şey olabilir.
Yurt dışına yerleşme ihtimali var mı?
Var evet düşünüyorum. Yani biraz daha işleri yoluna koyduktan sonra neden olmasın? En azından kışın. Sıcağı çok seviyorum ben.
Peki ama şimdi çocukların yaşı itibariyle babanın onayı da olması gerekiyor diye tahmin ediyorum yurt dışı için. İzin verir mi sence? Ayrıldığın eşin?
Yani genel söyleyeyim ama velayet kimdeyse o çocukların nerede yaşayacağına karar verir.
Öyle mi?
Tabii.
Velayet de zaten sende.
Evet çocukların velayeti bende.
Çocukların velayeti sende. Şimdi mutlu bir çocuk muydun Gonca? Şimdi sıkı sıkıya tutmaya çalıştığın, aslına bakacak olursan korumaya çalıştığın bir aile. Sonrasında bir olaylı bir boşanma süreci vesaire. Sonrasında da tabii ki bizlere ismin artık pelesenk oldu dilimize vesaire falan ve tanınır bilinir bir noktaya geldin.
Evet.
İstemezdin tahmin ediyorum bu şekilde tanınıyor ve biliniyor olmak.
Tabii ki.
Mutlu bir ailenin çocuğu muydun? Hani aile senin için çocukluktan gelen bir şey mi o aileyi korumak?
Hı hı.
Mutlu bir aile miydin? Yoksa çocuklukta vesaire de aileyle ilgili sıkıntılar vesaireler yaşamış bir çocuk musun sen?
Ya şöyle mutluydum. Beş kız kardeşiz. Hepsinin en küçüğü benim.
Hı,
Biraz el bebek, gül bebek. Hani hiçbir problem yaşamadan büyütüldüm ama ben yapım gereği çok düşünen bir çocuktum o zaman da.
hı,
Mesela ilk doğduğumda şu anki felsefeye merakım da oradan. Yani Hani biraz aklım ermeye başladığında şey derdim mesela ben niye bu ailede doğmuşum? O aile, yani yandaki komşu doğmamışım. Yani bunun mutlaka bir matematiği, bir sebebi olmalıdır diye düşünüyordum.
İnsan delirir ama nedenlerin içerisinde.
Ya hep öyleydim. Hep başkalarını düşünürdüm.
Vallahi.
Onların mesela ablamların hayatlarıyla ilgili işte derdim ya keşke böyle olsa, şöyle olsa. Hepsiyle ilgili üzüntülerim vardı, sevinçlerim vardı. Yani çok zihinsel mi denir ona artık, düşünce odaklı yani sürekli böyle aklımda büyük düşünceler olan bir çocuktum. Yani böyle çocuk gibi çocuk olmadım.
Hmm.
Şimdi kızım da benim gibi.
Olgun. Erken yaşta olgun.
Evet, olgun doğdum. <laughs> Evet, olgun doğdum bence kesinlikle.
Ablanı neden kaybettin?
Ya ablam kanserdi.
Ay canım.
İşte tam bu sizlerin beni tanıdığı dönemde de maalesef aynen o da tedavi görüyordu.
Ay yakın zamanda. Ay canım.
Zaten hani ben onunla ilgileniyordum o dönem.
Ha.
Bir de böyle bazı şeyler olunca çok kötü oldu. Tam onu kaybettim.
Ha, sen iki cephede savaştın yani. Hem ablanla alakalı hem ailenle alakalı.
Aynen, aynen, aynen. Onun üzüntüsü bende çoktu. Çünkü ablam da ama benden yaşça çok büyüktü. Benim annem gibiydi o. Yani her şeyimle ilgilenen kişiydi annemden daha çok.
Hmm. Anne baba hayatta mı Gonca?
Babamı kaybettim ama annem hayatta, evet.
Başı sağ olsun.
Babamı kaybettim. Yani işte o dönem öyle biraz üst üste geldi bazı olaylar.
Kaybetme korkun var mı? İnsanları, ailendeki bireyleri.
Vardı, vardı. Bu bir dönem ben böyle eğitim biraz seviyorum. Kuantumla da ilgilendim. Bir iki sene kurs aldım bilinçaltı teknikleriyle ilgili. Orada mesela ben ilk hamile kaldığımda ilkini doğurdum, kaybettim. İkinci ikizdi, ikisini kaybettim. Babamı kaybettim derken dedim ben bir problem <laughs> var bende yani bir şeyler var. O dönemde işte bu kuantum bilinçaltı tekniklerine yöneldim.
Hmm.
Orada gördüm ki evet kaybetme korkum var. Yani seversem kaybederim.
Kaç aylıktı çocuklar gittiğinde?
Bilinçaltımda o kodlama vardı. 8 aylık falan yani normal doğumla oldu.
Ne diyorsun ya?
Sezaryen değil yani normal doğurdum. Yani o üçünden sonra üst üste zaten ikizler de öyle oldu.
Ah. İkisinde de böyle mi oldu? İkizler de mi böyle oldu?
İki erkekti. Evet o da.
Yani sen şu an benim karşımda üç çocuğunu kaybetmiş bir anne.
Evet üç yani toplamda beş çocuk doğurmuş bir anneyim. Üç çocuğumu kaybettim.
Toplamda beş çocuk doğurmuş, üçünü kaybetmiş bir annesi.
Evet. Yani ilkinde hani biraz da evet hani kader inancım yüksektir.
Bunu bilmiyordum.
İlkinde dedim demek ki hayırlısı böyleymiş.
Tek evlilik yaptın değil mi?
Evet. Aha, hayırlısı böyleymiş dedim ama ikincide ikizlerde çok böyle bir heveslendim. Hani iki tane olacak, oğlum olacak falan. O da gidince onları da ya hiç kolay değil 8 aylık yani 7-8 aylık oluyor.
Kolay olmasa gerek ya. Kolay olmasa gerek.
Kolay bir şey değil yani hiç kolay. Bir de ilkinde mesela problem vardı.
Görmek istedin mi?
Hiç istemedim çünkü ben eğer görseydim veya gömseydim ben olayı atlatamazdım. Fakat ikincilerde hani ameliyathanede şey var ya yukarıda böyle lamba aynalı. Oradan birinin yüzünü gördüm. Yani hala gözümün önünden gitmiyor. Yani hiç görmek istemezdim çünkü bayağı bebek yani hani kocaman artık.
Hani doğma şey yani doğsa yani hani sağlıklı olsa yaşar yani. Öyle şeyler oldu.
Peki neden böyle oldu?
Ya bir şey bulunamadı hani genetik anlamda bir şey bulunamadı. İşte ilkinde hani kolay geçirdim ama ikincilerde kaybedince artık biraz Allah'a şey dedim. Allah'ım sen beni bir yarım saat duyma. Ben bir şöyle biraz isyan edeyim sonra devam edelim. Tabii her şey kadar. Her şey şöyle bakıyorum yani bizim gelişmemiz için. Hayat bir sınav.
Peki mesela şimdi tabii ki hem böyle geçmişe bugüne böyle biraz gidip geleceğiz.
Hı hı.
Allah kimseyi evladıyla sınamasın.
Kesinlikle. Çok zor.
Babalığı tecrübe etmedim ama anlayabiliyor ve hissedebiliyorum. Ebru Şallı evladını kaybettiği zaman ben de üç çocuğumu kaybetmiştim demedin.
Evet.
Ben ilk defa duyuyorum.
Dedim aslında.
Dedin mi?
Dedim dedim. Tabii o zaman ben bir mesaj gönderdim hatırlarsın acını hissediyorum diye.
Hı,
Çünkü yani çok zor bir şey ya. Çok zor. O dönemde bir röportaj yapmıştık bir kanalla. Söyledim hani tabii aynısı olamaz.
hı.
Yani ben o çocukları bir tanesini gördüm ama sonuçta onlarla bir yaşamadım.
9 ay içinde yaşadılar be gülüm ya.
Tabii karnımda yaşadılar ama bir şeyler paylaştığın zaman daha da zor.
Daha farklı.
O çocuğa emek verdiğin zaman, büyüttüğün zaman zaten emek o bağlılığı sağlıyor. Hani o fedakarlıklar sevgiyi oluşturuyor aslında. Çoksa ilk doğduğunda çocuk diyorsun ki ah bu ne yani? Ama ona alıştıkça, baktıkça, mesela hastalanınca kaybetme korkusuyla birlikte bağlanıyorsun ona.
Değil mi? Çok daha farklı oluyor.
Sonrasında kaybetmek çok zor bir şey bence.
Çok daha farklı oluyor. Pekala. Üniversite dönemi döndün, geldin buraya.
Hı hı.
İstanbul'da nereye yerleştiniz? Nerede oturuyordunuz?
İstanbul'da yani çoğu semtinde yaşadım diyebilirim yani İstanbul'un ama en son Mecidiyeköy, sonra Göktürk, Göktürk'ten sonra şimdi sonradan Anadolu yakasına geçtim çocuklarla birlikte.
Vallahi. Ha, ha. Anadolu'ya.
Ailem hani orada.
Kaç yaşında evlilik yaptın sen?
<laughs> Yani küçüktüm.
Üniversite mezunu.
Evlilik hak.
Mezun olmuş muydun?
Tabii tabii.
Yani 22-23 yaşında mı?
Evlilikle ilgili <laughs> konuşamıyorum ama girmek istemiyorum yani. Hani bir davam dava olsun istemiyorum.
Hayır canım ya medeni hali, senin medeni halini soruyorum.
Medeni halim 24 zannediyorum.
Medeni halin kaç yaşındayken değişti? 24 yaşında. Kaç sene sürdü bu birliktelik?
Bekar olmam 10 yani benim işte 10 sene.
10 sene.
Tekrar bekar olmam. Bekar olmama zamanı 10 sene yani öyle söyleyeyim.
Tamam, pekala. Hemen tanıştınız vesaire falan filan ondan sonra çat diye imza mı atıldı yoksa böyle belli bir dönem uzatmalı bir ilişki vesaire falan evlilik öncesinde oldu mu? Çünkü oradan şeye geçmek istiyorum. Hani çiftlerin birbirini tanımadan önce flört etmesi, birbirini tanıması ya da flört etmeden direkt imza atması ilerleyen zamanlarda bu sorunları beraberine getiriyor mu mesela?
Gibi.
Ya aşk varsa, gerçi yaşın küçüklüğü de tabii çok önemli. Mesela şimdi bir insanla evlenecek olsam ki korkuyorum ama daha mantıklı yaklaşabiliyorsunuz. Ama o küçük yaşlarda bir de bilgisizlik belki de. Mesela şimdi ben birkaç yıl önce şeyi öğrendim. Mesela şiddet nedir? Şiddet eğiliminde olan insanların düzelmesi mümkün müdür? Değil. Çünkü o insan kendi sorununu göremiyor. Yani kendisi eğer gidip evet bende bir problem var, ben düzelmeliyim demedikçe siz o insanda hiçbir düzelme görmüyorsunuz. Yani bunu şimdi mesela erkek arkadaşım bana bir tokat atsa derim ki ha bunun devamı gelecek.
Erkek arkadaşın var mı şu an?
Var evet.
Hmm.
Ama o yaşlarda bunu diyemiyordum. Çünkü bu tarz erkekler, yani şiddet uygulayan erkekler sonrasında yani bu psikiyatride de var. Sonrasında öyle şeyler yapıyorlar ki hediyeler, işte yurt dışı tatilleri, güller, çikolatalar. Ya diyorsun ki bu adam çok pişman. Üzgün yani bunu yaptığını. Ama aslında şunu öğrendim ki bu insanlarda pişmanlık duygusu ve vicdan yok. Rol yapıyorlar. Yani psikopatlar, sosyopatlar çok iyi rol yapıyor.
O zaman hayatında şiddet medeni halinle ilgili bir değişikliğe gitme yolunu seçtiğin zaman hayatına girmedi. Çok daha öncesinde de sebepsiz şiddetler gördün.
Yani şiddet gördüm çok oldu.
Neden katlanır peki bir kadın?
Ama neden katlanır biliyor musun? Şu işte bu tamamen her şey yaşadığımız bütün üzüntülerin kaynağı bilgisizlik. Yani ben şunu bilseydim
Yani şunu çok özür dilerim, ne olur lafını unutma.
tabii.
Yani bir kadının, bu soruyu sormam lazım. Unutuyorum bazen çünkü konunun içine çok girdiğim zaman. Bir kadının kırılan kalbi, kırılan kalbi, aldatılmayla ya da farklı bir şeyle, kırılan kalbi, onuru, kırılan burnundan, çatlayan omuzundan, moraran teninden çok mu daha kıymetli? Arkadaş sen hani
Ne biliyor musun oradaki fark? Şimdi aldatıldığın zaman diyorsun ki ya bu artık beni sevmiyor çünkü başka kişi girmiş. Ama dövüldüğün zaman eğer bilinçli değilsen, dayak yediğin zaman o dayakların sebebi ne oluyor? İşte onu giydin, şuna baktın, buna baktın, onu aradın. Aa diyorsun bu beni kıskanıyor o cehaletle, bu beni seviyor. Halbuki sevmiyor.
şiddeti bir sevgi göstergesi olarak mı algıladığın dönemleri yaşadın yani?
Tabii. Tabii yani zaten şiddet gördükçe daha da içine kapanıyorsun. Daha da o kişinin yani kontrolü altında oluyorsun. Eziliyorsun. O psikolojik bir şey aslında, o baskı gördükçe kapanıyorsun. Ve onun söylediklerine dikkat ediyorsun ve ben etek altı pantolonla gezen bir insanım.
Kılığına, kıyafetine, saçına, başına falan.
Belki de şu an bu kadar açık
Yani şu imajınla evli bir kadın olarak mümkün değil diyorsun.
asla. Yani ben belki de hani bana soruyorlar işte hani çok bikinili falan pozlar veriyorum. O gördüğüm belki bir dönem baskının sonucu. Çünkü ben babamdan bir baskı görmedim. Babam her zaman derdi kalbin iyi olsun kızım. Yani benim için görüntün ne giydiğin önemli değil ve çok sıradan giyinirdim. Ama şimdi kendime bakıyorum ve kendime izin veriyorum. Yani sürekli bir şey hani kendimi gösterme, açılma. Neden? Çünkü bir dönem istediğim hiçbir şey giyemedim.
Ne kadar flört ettin?
Bir şey söylemeyeceğim yok.
Ha, peki.
Ama yani işte o baskı, o şiddet, kendin olmayı ya tanıyorsunuz aslında.
Hani tanıma fırsatın olmadı yani haliyle.
Tanıyorsunuz ama kafanızda şu bilgi yok. Ya bu adam iyi, bu adam kötü. O muhakemeyi yapacak bilinçte değildim.
Bu dört duvarın, amiyane tabirle soracağım.
Aşık oluyorsun.
Dört duvarın içerisindesin, kendinle baş başına kaldın. Bir karar aldın, medeni halin değişti ve eyvah Gonca dediğin an. İlk ev ne zamandı?
Hayatımda böyle bir anı yaşadım. Şöyle bir şey. Dedim ki ben ölüyorum.
Bitti artık.
Yok, ben ölüyorum dedim. Çok büyük bir korku yaşadım. Dedim Allah'ım sen bana bir şans ver bu hayatta ve çocuklarım da var yanımda. Çok olayı açmak istemiyorum ama bana bir şans daha ver. Yemin ediyorum bu hayatımın kıymetini bileceğim dedim. Çünkü ben dedim gidiyorum. Gidiyorum bodrum kata doğru yani. Ben bittim artık. Hayatım orada sona erdi. Çünkü kendi hayatım için söylemiyorum veya belli bir insan için söylemiyorum ama şiddet, bütün kadınlara da hani bunu söylemek istiyorum. Ufak bir şekilde bile varsa mutlaka büyüyor. Çünkü bunu bana bir psikiyatrist söyledi. Sen ona karşılık vermediğin, engellemediğin sürece o diyor ki o kafasında, o psikopat ve sosyopat kafasında ben buna daha fazlasını yapabilirim. Hatta kendilerini tanrı olarak görüyor, karşısındakini kul olarak görüyor onlar. Gerçekten beyinleri böyle çalışıyormuş yani. Ve daha fazlasını yapıyor, daha fazlasını yapıyor. Şiddet gittikçe artıyor ve sen ne zaman ki sen onun kulusun ya, ne zaman ki sen ona hayır diyorsun, o zaman da diyor ki tamam bu kulum artık bana itaat etmiyor, ben bunu yok etmeliyim. Yani kadın cinayetlerinin altında yatan bence bilinç bu veya bilinçsizlik bu. Yani artık bu benden boşanmak istiyor, o halde bu ölmeli benim işime yaramıyorsa. Yani bu psikopatların hayatında birisi işine yarıyorsa var.
Pişman mısın?
Hiçbir konuda hayatımda pişman değilim. Hiç değilim. Çünkü hep kalbimle hareket ettim.
Anneliğinin ve iki çocuğunun, tabii beş çocuğun, ikisi hayatta,
Hı hı.
bedelini bu kadar ağır ödeme faturası yine olsa yine öderim diyor musun bu faturayı?
Ya Sokrates'in bir lafı var, diyor ki evlenin, bir şey söylemiş. Evlenin, iyi biri çıkarsa mutlu olursunuz. Kötü biri çıkarsa filozof olursunuz diyor. Hayatta her şey bizim olgunlaşmamız için, o kader planı da öyle. Ben buna inanıyorum. Hazırlanmış bizim için.
Fatih Çıtlak Hoca'nın şeyini hatırlıyor musun?
Önemli o.
Sosyal medyada viral o.
Evet, son dönemde takip ediyorum.
Bir evet diyorsun hayatı karar pardon diyor değişiyor.
Evet. Ay çok. <laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
Bir evet dedim hayatın mı karardı diyorsun sen de. O takımdan mısın?
Ya öyle diyemiyorum ama evlilik insanı gerçekten olgunlaştıran bir müessese yani.
Bu kadar olgunlaşmak ister miydin peki?
İsterdim.
Ya. İsterdim.
Yani mesela olgunlaşma, hani bir yemeği tencereye yemeğe koyuyorsun ocağa. Hani biraz dibi tuttu mu yani <laughs> bu yemeğin, Gonca'nın pişirmeye çalıştığı bu yemeğin?
<laughs> Ya öyle değil ama ben çok duygusalım yani balık burcuyum ve aşk çok önemli benim için.
Hani bu kadar. Ha.
Hani o aşktaki o acı beni çok yaralıyor.
Tekrar hayatına başka bir adamı sokmaya nasıl cesaret ettin diye sormak sana çok istedim, biliyor musun?
Valla sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu bir travma değil midir?
Dedim ki herhalde 5-10 yıl kimse girmez hayatıma dedim.
Evet.
Ama yani oldu ama şöyle bir şey oldu. Şimdi diptesin ya o dönem. Ve senin hani sana böyle destek olan biri çıktığında aslında iyi geliyor. Biraz da daha böyle arkadaşlık gibi başladı. Biraz ayakları yere basan biri. Benim de pek ayaklarım yere basmıyordu. Yani hani ne bileyim yani hayatı planlama anlamında biraz sudan çıkmış balığa dönmüştüm. O bana destek oldu.
Biraz derleyici, toparlayıcı yapısı varsa eğer şu an ihtiyacın olan anladığım kadarıyla o.
Aynen, aynen, aynen. Tabii bir anda bütün işte problemler, mahkemeler, para yok, pul yok, bir şey yok. Her şimdi tedbir var. Hala öyle yani. Yeni yeni hani su yüzüne çıkıyorum, rahatlıyorum. O kadar destek oldu ki sağ olsun. O da bana Allah'ın bir şeyiydi herhalde.
Peki Gonca, şimdi o konuyu açtığın için söylüyorum.
Hediyesiydi.
Tedbirler vesaireler falan gördüğüm bir yaşam standardı var. Çok uzun süredir süregelen bir sıkıntılarla mücadele ediyorsun vesaire ve para kaynakların kurudu.
Evet. Aynen.
Kapandı. O musluklar kapandı.
Evet.
Bu sende ya da çocuklarda bir travma yarattı mı?
Ya çocuk olduğu zaman hani evet biraz düşünüyorsun ya ne yapacağım diye. Hani çünkü bir oturacak eve ihtiyacın var. Çocukların giderleri var. Alışık olduğum bir hayat çok son yıllarda özellikle çok lüks bir hayat vardı ama o lüks beni çok mutlu eden bir şey değil. Lüks benim için ne biliyor musun? Yani istediğimi o an yapabiliyor muyum? Yoksa beni hiç böyle bir çantayla veya işte böyle bir marka fularla veya şeyde işte çok lüks yerlerde göremezsin yani. Olabilir ama sevdiğim insan yanımdaysa. Yani lüks bence içinin huzurlu olması, sevdiğin insanla bir odada bile mutluluk yaşayabiliyorsan lüks bu. Hani çok fazla ne bileyim o hayat standartında çok mutlu olmadım diyebilirim. Ama tabii parayı şöyle seviyorum. Özgürlüğüme çok düşkünüm. İstediğim an istediğim yere gidip istediğim şey yapmak istiyorum. Tabii bunlar kısıtlandı. Yaşadığım ev çok değişti. Ama bunlar beni mutsuz etmedi. Sadece işte hani çocuklarımın
Kaç yıl oldu bu konforsuz alan içerisinde?
5 yıl.
5. yıl.
Hı hı.
Peki hiç sorguladın mı bunu? Yani evet bu konforsuzluğu ben yaşıyorum belki, bu standart, bu evlerin sürekli değişmesi vesaire falan filan ama bunları benle birlikte çocuklarım da yaşıyor. Neden? Neden? Neden biz bunu yaşıyoruz? Hani ben hem aldatılan bir kadınım, bir de üstüne bedel ödeyen kadınım.
Hı hı. Hep öyle olmuyor mu?
Yani Türkiye'de böyle değil mi? Erkekler boşanırken yani boşandıkları eşleri artık yaşamasın istiyorlar. Orada bir çocuk da var aslında.
Ama aldatılan kadının çok ağır intikam aldığı ya da çok ağır bedeller ödettiği senaryoları da gördü bu gözler 20 senelik medya tecrübem içerisinde.
Öyle mi?
Yani gördüm, görmedim değil. Yani bu filmlere de konu olmuştur vesaire falan. Yani izlemişsindir sen de.
Hı hı.
Boşanan, aldatılan kadının şerrinden de Allah korusun derim çoğu zaman. Yani hani
Hı hı.
orada biraz daha mı anaç mı davrandın ya da senin elini kolunu bağlayan neydi? Çocuklarım ne olursa olsun çocuklarımın babasıdır ya da çocuklarım ileride utanmasın, üzülmesin diye biraz daha geride mi durmayı mı tercih ettin bu boşanma sürecinde? Her şeye eyvallah, hani kararı hak hukuk adalet versin. Yoksa farklı bir şey mi vardı seni geriye tutan?
Ben hiçbir konuda geri durmadım aslında. Yani her hakkımın hep peşinde oldum. Hala da peşindeyim.
Neden tedbir var o zaman? Sen aldatılan kadınsın. Neyin tedbiri bu?
Yani ne diyeyim ki?
5 senedir sen ne olursa olsun, bak şimdi izleyenler belki şunu diyecek. Ya arkadaş biz asgari ücretle geçiyoruz. Tamam, olabilir. Biz de dört başı ayrı mahur hayatlar yaşamıyoruz. Ama hani bir standardın var ve bu standardı yakaladın.
Bir de ben 15 yılımı verdim yani ben çalıştım.
Ha, eyvallah.
Hani şirketimde.
Herkesin kendi dünyası. O dünyanın küçüklüğü ya da büyüklüğü. Alıştığı bir düzen var ve bu alıştığı düzen kendi iradesinin dışında bozuluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve ondan sonra bu düzen bu değil, aha bu olacak diyorlar.
Ve hiçbir suçun yokken hani sen bir hata yapmamışken.
Bunu demeye karşı tarafın hakkı olabiliyor mu? Bunu merak ediyorum gerçekten. Aldatılan bir kadının mağduriyetini algılayamıyorum.
Hı hı.
Eğer ki çocuklar sende olmasa diyeceğim ki hani bir çocuk neden anneden ayrılır? Yüz kızartıcı bir şey yapmış olması lazım. Bir çocuk ancak bu şartlarla anneden ayrılıyor. Demek ki oradan sınıfı geçtin, çocukların velayeti sende.
Hı hı.
Aldatıldığını aşikar görüyoruz. Biz okuyoruz. Senin anlatmana gerek yok. Neden bunları yaşıyorsun 5-6 senedir?
Yani söylediğim gibi bence erkekler hayatında olan kadın ve çocuklarının annesini evet o dönem hani her şeyi yapıyorlar ama ayrıldıktan sonra sanki o çocukların annesi o değil gibi. Çünkü sen o anneyi mutsuz ettiğinde aslında çocuk mutlu oluyor. Mesela ben bir yıl çocuklarımdan ayrı kaldım biliyorsun, hatırlarsın belki, bulamadım falan çocuklarımı.
Hı.
O dönemde şimdi bir kadın hani kendine bir sevgili de bulur, başka bir yerde şeyde görüyorum, magazinde de görüyorum yani çocuklarından ayrı.
Net bekar olmuş muydun tekrar o dönemde?
Tabii.
Yani ayrıldıktan sonra sen bir sene çocuklarından uzak kaldın. Çocukların senden kaçırıldı yani, doğru mu?
Çocuklarım benden kaçırıldı evet, yani babaannelerinde kaldılar falan ama ben ulaşamadım, bulamadım, göremedim ve emiyor birisi.
Hiç görüşemiyorum.
Yani bir yaş bile olmamıştı daha. Çok ufak.
Ya ben hayatımın en kötü dönemlerinden biri oydu. Artık son zamanlarında bir de hani şey oldu işte velayeti alamamamın sebebi işte yok psikolojik sorunları var falan dendi böyle hani bu boşanma aşamalarında atılıyor ya böyle iftiralar.
Denmesi önemli değil ki seni teste tabi tutmuş olmaları lazım.
Bir de tabii ama çok üzüldüm o dönem ya.
Girdin herhalde o testlere.
Hatta sana bir şey söyleyeyim. O dönem hani gazeteciler arıyordu böyle. Bir tane gazeteci dedi ki tabii ben çok üzgünüm bir yere çıkmak da istemiyorum.
Hı.
Hukuk mücadelesi başladı. Avukatımla her gün konuşuyoruz. Seslerini duyamıyorum. Ve emzirirken ayrılmak çok ciddi bir travma. Bir tane gazeteci bayan aradı.
Nasıl bir vicdan bu ya?
Nereden aradı bilmiyorum. Bana dedi ki Gonca Hanım dedi ya işte hani beni ikna etmeye çalışıyor röportaj yapmak için. Benim dedi annem dedi akıl hastanesinde çalıştı uzun yıllar dedi. Ben dedi sizi görürsem dedi gözlerinizden anlarım. O beni bir yaraladı <laughs> yok ay. Bir yaraladı. Yani ben neyle uğraşıyorum, neyi ispatlamak zorundayım? Yani böyle bir iftira gerçekten.
İnsan bunu ispatlamaya çalışırken delirir be.
Çok aynen zaten o hani akıl hastanesine 3 ay süreyle gitti falan da dedim sonunda beni yatırın dedim ben dayanamıyorum dediler ki yerimiz yok Gonca Hanım kusura bakmayın.
3 ay boyunca her gün gittin mi?
2 günde bir, 3 günde bir gittim evet.
Ama mecbur kaldığın için, gerek görüldüğü için değil.
Tabii mecbur kaldığım için yani çünkü ispatlayacağım kendimi çocuklarımı alacağım.
Mecbur kal...
Çünkü böyle bir iftira atılmış üzerime.
En ağırına giden sabır, psikolojik sınav ve test neydi ya? Çocukların için katlandığın, evet.
Orada mı? Orada yaşadığım mı? Ya işte o girdiğim testler, yani işte uyuşturucu testine giriyorsun, işte kanın alınıyor her gün o ortamdasın. Yani bayağı bir şeyler yaşadım da hiç o konulara girmeyin boş ver ama zor bir süreçti. Yani çocuklarına sahip olabilmek için, kendi doğurduğun çocuğu kucağına alabilmek için gidip hastanede deli olmadığını ispatlamaya çalışıyorsun. Yani büyük bir sınavdı benim için o. Yani çok olgunlaştırdı beni.